Erzurum'da geçtiğimiz cumartesi günü resmi açılışı yapılan yirminci İşitme Engelliler Kış Olimpiyatları büyük bir heyecanla devam ediyor. Olimpiyatlara Türkiye dahil otuz altı ülkeden beş yüz doksan altı sporcu katılıyor.
Kırmızı ne? Kırmızı iki.
Erzurum'da olimpiyat heyecanı sürüyor. yirminci İşitme Engelliler Kış Olimpiyatlarında otuz altı ülkeden beş yüz doksan altı sporcu ter döküyor. altı branşta gerçekleştirilen yarışlar kıran kırana geçiyor. Konaklı Kayak Merkezi'nde gerçekleşen snowboard branşında dev slalom paralel kategorisinde madalyalar sahiplerini buldu. Erkeklerde on yedi, kadınlarda on bir sporcu madalya mücadelesi verdi. Erkeklerde milli sporcu Onur Kayıhan son on altı turunda elendi ve on beşinci oldu. Erzurum Curling Salonu ve Sürat Pateni Salonu'nda oynanan müsabakalarda da yarı finalistler belirlendi. Türkiye gruptaki son maçlarında Japonya'ya on iki bir, İsviçre'ye ise on bir altı yenildi. Bu sonuçlarla Milliler grubu bir galibiyet, sekiz yenilgiyle yedinci sırada tamamladı. Grup maçları sonunda Ukrayna, Çin, Güney Kore ve Japonya yarı finalist oldu. Satranç branşında da yarışlar yapıldı. Yakutiye Gençlik Merkezi'ndeki hızlı takım kategorisi müsabakalarına dokuz ülke on iki takım katıldı. Türkiye, Ukrayna ve Kazakistan ikişer farklı takımla mücadele etti. İlk gün sonunda Polonya zirvede yer alırken Ukrayna ikinci, Kazakistan üçüncü sırada yer aldı. Türkiye ise günü on ikinci sırada tamamladı. Futsal müsabakaları da Aziziye Spor Salonu ve Erzurum Teknik Üniversitesi Spor Salonu'nda devam etti. Kadınlar A grubunda Türkiye üçüncü maçında Polonya ile karşılaştı. Milliler rakibine altı iki mağlup oldu. Erkeklerde A grubundaysa Türkiye Hollanda'yı yedi üç yenerek ikinci maçında ilk galibiyetini aldı.